Geciktik, inşallah adam gelmez.
Bir şey olmaz ya. Bir takım var.
Ne taraf atladı?
İki takım var. Bunlar akraba olacaklar.
İki takım var.
İki takım birbirini vuracak. Biz hepsini vuracağız şimdi. Direkt silahları alıp şey yapın.
Her zaman öyle olur.
Yo yo sıkıntı yok ya. Yeter ki silah çıksın şu illet yerden. Fatih Arap mısın kanka sen ya?
Watch out!
D P'nin üzerine düşüyorsun. Anladım kanka ya. Böyle bir lanet bir oyun olamazdı be. Böyle bir çirkef bir oyun görmedim hayatımda. Böyle kanser bir oyun yok. Yani şuraya bir tane silah koymamın nedeni ne olabilir be P U B G? Hadi girek vurak adamları, birbirlerini vuruyorlar. Tiger Migger var orada. Bot vuruyor zaten.
Önümde ya, silahım yok benim doğru dürüst.
Baran geldim sana ama. Dayan birazcık.
Geri çık geri çık Baran, vuracağım ben onları.
Hangarda.
Ses çok az geliyor.
Abi e, geri çıkarsam vurar bu beni. Bot geldi
Yalnız silahım yok
Bekle sen bir bekle.
bana sıkıyor.
ha. Bek bir saniye beklerseniz.
Bekle.
Bir saniye.
Gerçek adam baydım bir tane.
Sol temiz değil mi? Sol temiz, bunların hepsi sağda.
Şu sağda şeyin altında, arkasında bir de hangar var bir.
Enemies ahead!
Ee,
Biliyorum hangar.
Fatih.
burada adam.
Marked a location.
Bakalım.
Bende bende bu. Koruyorsunuz değil mi beni?
Evet. Beni vuruyor.
Lan bir kaybol ya. Ya dedim bay şey kill çekim de olmadı.
Bir tane baygınları vardı o karşıda.
Sağdaki hangara geçiyor Fatih adam.
Son bir kaldı.
Abi bunlar bottu bu arada, alırsın ha. Bak görüyor musun?
La bu Türkler low zaten, vurursunuz. Runiğim yok herhalde. Runik atar mısınız?
Solda.
Ben de biraz sakin oynarsanız vururum onları. Tamam o da bende kanka.
Ha, bir tane mo solunda var Fatih
Aldım.
Sol var değil mi bir tane?
abi bir tane. Aynen bir tane daha var solda.
Şurada şurada baygın mı?
Açık.
Baygın. Yok, ayakta duruyor.
Bir tane de bu tarafta vardı.
Bayıldı mı?
Burada. Helal.
Tamam. Hadi loot'tanın direkt çıkalım.
Tamam.
Yok yok.
Oh.
Marked a location.
Bu ne lan? Ha, bot.
Fatih bulsana onu.
Nerede ki Allah'ın cezası?
Önümde.
Enemies ahead!
Bana göstermemeye ant içiyor bu botlar ya.
Abi niye leş kargası gibi üç kişi bunun başında bekliyorsunuz ki? O kompini alayım ben.
Loot yok abi.
Bir lootlayın abi.
Ya o kadar kişi öldü baksana o tarafa.
Abi.
Bak şuraya bak.
Hayır bu harbi diyorum var ya, şaka gibisiniz ha.
Watch out!
Hadi biriniz geliyor, diğeriniz neyse. Hiç mi görmediniz lan hayatınızda bot loot'u? He?
Yok lan vallahi daha yeni şimdi mermiyle silah aldım.
Ya hadi hadi.
Hiçbir şeyim yoktu. Aha gel gel tüm, tüm çantandakileri atayım gel gel.
Hiçbir şey yoktu dedin. D P ile hiçbir şeyin yoktu dedin. D P ile düştü başladın oyuna.
O kanka iki, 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 iki kill çektim zaten orada.
Scarlet var bunda.
beş elli altı alırım. Lan direkt direkt
Bidoncu Damla neredesin kız bidoncu?
Fatih sen de böyle yapıyorsan yani artık bilemeyeceğim.
düştüm iki kişiyi vurdum ha C P'ye.
Ne?
<laughs> Öbürüne diyorum.
Ben mi? He.
Hayır, hayır. Arabayı alıyorum ben.
Al al. Buradan daha loot mut aramayacağız ya. Şey direkt çıkacağız gibi gözüküyor.
Marked a location.
Lazım olan bir şey var mı?
Zaten loot çıkmaz yani buradan. Boşuna loot diyorsunuz. Hiç
Ben bir şey çıkmaz buradan, hadi gidelim.
Gel gel bot geldi. Burada.
hiçbir şey çıkmıyor buradan.
Marked a location.
Tamam geliyorum.
Şurada bot var gel.
Lan bot yavaş lan. Ölmedim oğlum.
Oha.
Ay bu silahın crosshair'i çok kötü.
Bus var mı?
Al.
Enemies ahead!
Bende kit adına falan hiçbir şey yok ha. Hiçbir şey.
Bende de hiçbir şey yok.
Gelin Rozhok'takileri gidelim kurak hemen gel. Bir Rozhok'a.
Tamam.
Bir şarjör beş elli altınız varsa süper olur. Bir şarjör.
Aa, al attım otuz bir tane.
Al atıyorum al. Tamam atmış.
otuz bir tane geldi. Ne yapayım? altmış ikiyi de ikiye böldüm. otuz bire düştü.
Thank you.
Bütün gacılar toplandık toplandık. Bak Dilave'de Safiş demiş ki Weekend'de eşli oynayacak erkek arıyorum demiş. E, rank kasıyor muhtemelen. Arkadaşlar Safiş'i ekleyip oyun oynayabilirsiniz mesela. Kendisi çok deli oynar ha. altı K D. Çaktırma Berkecanlara kastırdı. <laughs> Ah be Damla, bu gülüşlerin arkasındaki sinsiliği neye borçluyuz ha? Çok sinsi gülüyorsun ha.
No.
Sinsice planlarım var. Düşüncelerim var.
Senle Among Us oynanmaz ha.
Oynayalım bir ara ya. Giriyorum arada öyle.
Bitti mi oyunun modası? Ne oldu?
Yo, hala devam ediyor.
Ya takım lazım onun için ya.
Sıkılmadı mı lan insanlar?
Arkadaşlarına girince eğlenceli oluyor ya ora.
Hmm. Abi direkt iş bitirici oynamanız lazım ha. Direkt yani öyle salma malma yok. Direkt vur geç oynayın ki şey lootumuz yok çünkü.
Okay.
Dürbün bile yok lan bende. O lootların birinde üç x falan vardı. Kız Damla. Çık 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 çık. Oğluyu alayım ben.
Aa aşağıdalar.
Aa bekle bekle. Biri arabayı alabilir mi abi? Şunu bir yatarak bayarım.
Fatih abi şunu vursana.
Enemies ahead!
Bak orada. Bak geliyor.
Geldi bile.
Baran vur.
Tamam serbest mi? Tamamdır.
Vur direkt kafalayacağız. Ha içi o şeye mi geçtim?
Şuranın arkasında.
Raşta raşta raşta. Bin bin onlar ayrı gayrı bin.
Abi sol altımızda da var.
Sal sal sal.
Biraz sağdan git.
Çok vurdum lan o adama. Harbi diyorum ben bir kafa bir body vurdum. Artist artist pikliyordu. Sizde kanka.
Arkamız var.
Dalıyoruz.
Yani
Bomba geldi.
Arka geliyor.
Bomba geldi. Dikkat et. Bomba yok. Lan kaybol lan artist.
Nereye saklanıyorsun ya?
Kit yok bunda abi. Bitti mi
bomba
Bomba geldi.
adamlar?
mı?
Bomba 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 bomba. Geri gel.
<laughs> Allah bomba değil, niye kaçmıyorsun?
Oo. Kaçtım kaçtım da.
Fatih bekle, Fatih bekle, geri kal. Ben seni alacağım.
Ağzıma girdi bomba.
Bir tane daha bomba atacakmış gibi.
Baran tutuyor musun sen?
Yok.
Tutacağım da adam rushlıyor şu an.
Bekle.
Gel gel buraya gel Baran. Bu tarafa gel.
Dur oynama abi tek.
Fatih nerede durdun Fatih ya? Kanka şurada dursana, şu sağdan vursa öleceğiz direkt.
Baran sen çık bir yere. Adam bomba attı.
Adamını kaldırmış la bu. Yoksa. Önümde.
Soldan geliyor.
Geç o filmi geç. Geç kankam geç.
Tam kaçıyordu vurdum.
Hangi film o?
<laughs> Sis atmış.
Ya siz neler yapıyorsunuz?
<laughs>
D P Scar var burada, alacaksınız.
Uf loot'a bak.
Of of. Ee, Doğancan çok teşekkür ederim TikTok hediyesi için. Çok sağ ol. Abi lootlayın direkt çıkıyoruz. Direkt.
Scope var mı?
Benden e, birer tane kit çıktı.
Yok.
Tamam mı? Bir tane de buz çıktı. O iki tanesini alan mırtıf kim? Baran niye pin mırtıflık yapıyorsun?
<laughs> Bıraktım. <laughs>
Paylaş çocuklarla lan. Abi burada boncuk gibi Toros var.
Otomatik aldım.
Sür sür hadi Toros'la devam.
Geliyorum.
Gel kız gel.
beş elli altı var mı biraz?
Neredesin? Villa çatıların gülü al. Ay Damla'ya da çatıların gülü demeyiz ya.
Sensin villa çatı.
Ama görmüşler seni Damla. Ben dedim.
Ya ben villa çatıya hayatta atlamadım ya.
Aa üç müydü lan o? İyi hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz?
Ee, aa Damla'yı mı verdik? Atla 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 arabadan kanka atla.
Hayır. <laughs>
<laughs> O şey
Öyle de demezsin be.
Aa, buz muz
George
Şu arabayı alayım mı?
atmışlar buraya.
Plus'un. Yok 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 George Plus'un dolu zaten de.
Ee, bura dolu dolu. Dolu büyük ihtimalle. Buz muz koymuşlar abi.
Abi direkt o binada ya sıkıştır.
Şöyle gidiyorum.
Burada kimse yok. Bak biri bu o önümdeki aşağıdaki binada. Bak biri burada. Diğeri de e, iki kişi de o şeye gidecek galiba. Biri banko önümde bak.
Ses aldın mı? Ben hiç duymadım ses.
Biri banko bu önümde. Biri de şu iki kişiyle şu sağ üstte vardır. Bak sağ üstte iki var.
Aa yukarıda yukarıda yukarıda
Bitmiş bu fight ya.
Hayır sağ üstte
yukarıda.
Yukarıda.
iki var. Yukarıda iki var. Biri de aşağılarda bir yerde bak. Bunlar dört kişi bir araya gelmeden vuralım hemen.
Tamam.
Ya aşağıda.
Abla keşke direkt oraya çıkmasaydım.
Abi solda dedim, niye şey yapıyorsunuz?
Dur dur Fatih abi oynama, üst var.
Yok yok bir şey olmaz.
Helalsin.
Bombalattırmayın beni ha.
Benim görüşüm yok oraya hiç.
Yukarıya oynasanıza, yukarı bakın.
Tamam bitti. Damla ne yapıyorsun? Önden oynama sen.
Villa çatı zannettim burayı ben.
Hayır.
<laughs>
Senin geride kalman lazım yani. Önden biri oynayacaksa Baran oynayacak, Taha oynayacak, Fatih oynayacak.
Tamam tamam.
Bak yemin ediyorum normalde var ya bak.
Girdim ben buraya.
Bitti bitti kanka bitti. Bomba yedi oturdu bitti.
Nasıl bitti?
Bitti.
Ha.
Ben ona var ya iki tane S vurdum.
Normal normalde var ya ben sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir kurtardım ki yani ölmeyi göze aldım. Hani arkadaşım böyle eksi elli puan yese bile kendimi o derece atmazdım oraya. Yani çünkü bomba yiyecektim olduğum yerde.
Buradan bot geliyor Fatih.
Bot mu geliyor?
Watch out!
Harbi diyorum var ya, altılı ganyan gibi her şeyimi sana yatırdım Damla. Dikkat et kız.
Vursana şunu.
Nerede? Ay ben
Burada.
Enemies ahead! Marked a location.
vuramam. Ya da vurarım.
<laughs>
Vuruyor işte.
Vurdum vurdum. Yemin ediyorum bak o pozisyonu var ya kendimi asla atmazdım çünkü. Hani karşıdaki oyuncuların kim olduğu belli değil. İm mi, cim mi belli değiller.
İki iki mi aldı? Baran sen mi aldın? Lazım değilse versene ablam bana ya.
Neyi?
iki x ne kız?
İki.
Geeks'i attım ya oraya.
Enemies ahead!
<laughs> iki x davası yapılan bir takım.
<laughs>
Yok abi ben attım oraya.
<laughs> Bir arkadaş demiş gacı için nasıl daraş diyor. Oğlum buna cömertlik değil de.
Aa bak buraya drop düştü.
Watch out!
Gördük gördüm.
Buraya da fişek düş gidiyor.
Hala direkt gidiyoruz gençler.
Watch out!
Drop'a gidiyorum ya.
Ha fişeğe gidelim. Fişek nerede?
Enemies ahead!
Ruins tarafı. Sulu evler.
Abi aynen aynen. Hadi drop alın direkt gideceğiz abi.
Ben öyle böyle gacı değilim ama. Tamam. <laughs>
Öyle böyle derken.
Ben villacı değiliz en azından.
He.
Bence fişeğe gidelim. Dur. Nerede?
Drop'u al, drop'u fişeğe gideriz. Acelesi yok kanka. Drop'u al.
Bu Ruins dağları veya sulu evler. Bunların.
Ruin sulu evler de oraya çok dikkat edin.
Yo onlar bu tarafa illaki dönecek yani.
Yok yok vur geç oynarız.
Çok şey zaten duruyor.
Da oraya çok sıkıntı yer ya.
Yani harabelerin olduğu yer çok sıkıntı.
Alayım ben şunu da, bir seviye yeleğim var.
Burada adam mı var?
Ne var lan o, avuk mu? Oğlum o yeşil tişört alın lan, çok tatlıydı ha. Lavukta çok güzel yeşil bir kıyafet vardı. Bıraktım oraya bir yere. Yoksa üstünde mi kaldı? Yok, bırakmış oraya. Aldınız mı lan? Yok.
Yok.
iki x bendeymiş lan.
Hı?
Ee, sesi halletsene Fatih. Kanka sesle ilgili nasıl bir sorun var şu an ben anlamadım yani. Ee, Piskol bana şeyden yaz, senin bir e, karın ağrın var. Ee, bana Instagram'dan yaz sen. Karın ağrını çözeceğim e, yayından sonra. Ee, Keyif yetmiş tane TikTok şeysinden göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Piskol'e de teşekkür ediyoruz. Yayın donuyor. Kanka yayın donuyorsa DLive'den ya da YouTube'dan izleyebilirsiniz ama YouTube'dan her zaman açmıyorum. YouTube'da da açık, DLive'de de açık yayın. İst- Ama genellikle DLive'de açıyorum. Yarın belki YouTube'a video atmazsam e, TikTok'tan açmam böyle. YouTube'da e, DLive'le YouTube'dan açarım. Fatih hayırlı işler. Teşekkürler kankam.
Baran nerede lan?
Valla bu taraflarda. Biraz daha
Daha sonra o
Yukarı tarafa doğru attı ya.
geri göster.
şey şey o benim göz kapağım niye?
Aa evlerde. Evlerde adam var.
Enemies ahead!
Dürbününüz var mı?
Hı hı.
Dursana bir şuradan. Dur. Dur.
Dur. Biraz geri çıkın, bug'dan gözükmesin kafam.
Sağa sola bakın lan. Dört kişi ne buraya bakıyorsunuz?
Render görmüş olmayın.
Yok, render bug'ından adamı gördüm ben.
Motor var orada da. Var var adam.
İşte baktım da ben de adam zannettim.
Sür sür motor var. Adam var orada.
Motor varsa az kişi vardır, basalım.
Sür sür.
Oraya mı gidelim?
Ya çok kişi varsa? Ya iki kişi yürüyerek gelmişse, iki kişi motorla gelmişse.
Yok abi bak göreceğim. Bak çıktı biri dışarı.
Ya, aa bak şeyde çıktı.
Nerede? Çatıda falan mı lan o?
Direkt şuradan gireyim mi? Hayır soldan. Burada içeride.
Ben de.
Adamda nasıl M S var ya?
Diğer adam nerede? Hmm, manyak ne yapıyor tek başına burada? Hadi diğer yeri drop'a geçiyoruz. Direkt alın arabayı serice. Adamın loot'una bak. A K M M on altı. Pro player loot'u ha. Herkes almaz kolay kolay A K M M on altı. Ya da yokluktan mı bulamadı? Kız ponçik gel sür arabayı sür.
Dur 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 dur.
<laughs>
Can basacağım ya, birini sürse ya.
Sür sür sür. Baran sür.
<laughs> Canım yok. Drop'a gidiyor.
Baran ne kadar ha- oğlum ne kadar öküzsünüz lan.
Süreyim.
Yarı iki vuruşluk canı var kızın.
Sürüyor demezdi. <laughs>
No.
Araba sürdürtüyorsunuz. Ayıp ayıp size. Vallahi billahi var ya ayıp.
Ne tarafa attı drop'u?
Kız ileri ileri yüz seksen beş yönünü.
Geçecektim abi sürücü koltuğuna, o geçti.
Ha şu an geçtim. Ben demesem kıvır yaprak kımıldamıyor size. Kız sağda sağda. Girme buralara böyle. Abi biri kızan alsın arabayı. Canı yok zaten.
Aha bot taklidi yapıyor.
Biliyorum. Önümüzdeki iki katlı da. Yolun karşısındaki iki katlı.
Can basayım bari.
Zıplıyor bu ghostçu büyük ihtimalle.
Biz adam ghostladık. Manyak. <laughs>
Arap olabilir abi, dikkat et, direkt bitirir.
Yok yok. Selamünaleyküm kanka.
Dur abi.
Tek misin? İsmin ne? Kız mısın erkek mi? Kız mı? Kızsan bana ne? Lan Fatma.
Fuat'mış.
Lan Fat <laughs> Fatma zannettim, Fuat abi çıktı. Allah kahretmesin. Lan Fuat abi, seni bu hallere düşüren hayat bize neler yapmaz. O dördü kim dızıkladı? Altı attım yere, alın onu.
Altıyı aldım. Dördü attım.
Güzel loot yapmış ha Fuat abimiz.
Yankı var.
Nasıl duvarlarda yankılar var. Oğlum telefon keşke biraz daha küçük olsa çok daha iyi oynardım ha.
Ha drop şuradaymış, gördünüz mü?
Watch out!
Bu telefon çok büyük geliyor elime, seri kullanamıyorum biliyor musunuz mu? Hadi hadi arabaya seri.
Baran Mustat Baran.
Attım.
Abi ne yankısı var anlamıyorum ya. Allah Allah. Sesi aç kapat yaptım. Ee, mikrofon, facecam. Yani kanka yankı olması için abi para gönder. İban at kanka. Komşu çorba komşu. Ee, yayın tekrar Fatih yayınlar tekrardan kaçtım ben öne. Görüşürüz. Bay bay. Bu drop değildi la. Biraz daha sağ düş. Bunun ışığı yeni mi söndü?
Bunu almışlar abi.
Oğlum drop'un çivisini sökmüşler.
Bir dümdüz gidelim mi abi? Bir dümdüz gidelim, alanda uğraşmış olabilir.
Bu drop'u kim aldı biliyorsunuz mu? Bu drop'u çocuk Fuat abimiz aldı sanki, yoksa. Fuat sende Asım'ın fotoğrafları
Aa, sol evlerde buz kurmuşlar. Önümüzdeki evlerde buz var.
kapalı gitsin ya.
Tam buraya.
Dolu.
Ha içeride.
Kulübe var, kulübe var.
Kulübenin orada.
Aa, adam da var.
Solda dolu. Kulübe var. Bomba çekeceğim, kulübedekini çıkarttırmayın.
Watch out!
Lan! Kız ponçik geliyorum, ölme. Lan kaşım.
Parçadılar ya. Neyse biri gelsin ya.
Çık çık.
Aa, oradalar. Abi evlere geç.
A V M bakıyor. Oğlum niye bana göstermiyor la bunlar?
Anlamam nedenini part pert etmişler damlayı. Uy, rush yiyeceksiniz ha.
Lan A V M. <laughs> Çok iyi vurdu şerefsiz.
Bunlar iyi zaten.
Nasıl dedi seri adam.
Oğlum ne lan, beni nereden vuruyorsun? Oo, sen açılmak bana, ben eline vereceksin. Serkan mal. Serkan mal mısın? Serkan git onlara sık. Bize niye sıkıyorsun? Hayır yani gurbette değiliz abi. Türk Türk'ü gurbette şey yap. Serkan yüz yılın salağısınız ha. Yemin ediyorum. Mal mısınız oğlum? Altınızda adamlar var. Gidin onları vurun. Ay kafayı yemiş ha bunlar.
Aynı takım olabilirler mi abi?
Lan yok, aynı değil bunlar ya. Manyak herifler ya. A V M'yi alıp zınk shot yapayım mı ben de? Çık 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 zınk yapacağım.
Hepsinde A M var ya. Gösterisim gelmiyor.
Sağ. Fatih abin sana ne der her zaman? Göster ama elletme. Bekle bekle girdim. Şimdi abi o arabamızı kurtarın hemen. Gel.
Baydım üstü. Yalnız.
Bin bin bin. Koltuğa geç, koltuğa geç. Röle atlayayım. Geç. O sol aşağıdan rushlayacağız. Sağ tepeye göstermeden.
Sol.
İki kişi bunlar zaten. Hani öldü öldü öldü.
Kilini çaldı.
Dur dur burada, dur dur burada, burada güvenli. Bomba çek, bomba çek. Ah siktir, sis geldi. Sollu sollu. Soldan açıldı. Bende o. Sağımı koru. Sağ, tepe bana salsanıza.
Tepe gelecek. Geliyorlar. Kalabalıklar ama abi.
Vururum. Arkamızı koru.
Bayayım mı bir tane?
Da vururum, gelsinler gelsinler. Player değiller zaten. Ateş edip dikkat çekin. Oğlum buraya gelmiş adam. Aa beni bayacak. Onun da canı yok, onun da hiçbir şey yok. Önünüzde. Run at bana, run at. Runla beni, runla beni, runla beni.
Canı yok.
Runla beni ha.
Yine geldi.
Abi ben de adamları arıyorum desenize soldan geliyor diye. Mal gibi kaldım ortada. Bombala kanka.
Ben de yeni gördüm abi.
Bug'dan gözüküyor. Biri sağda biri solda.
Tamam. Fatih birazcık fren yapsana kanka. Birazcık fren yap, bunlar benim bombalara bakar. Önümüze bir tık ileriye run atsana Baran. Bitti mi?
Bitti herhalde. Bitti bitti. Sonuncularıymış.
Ay ay. TikTok'ta niye hiç izleyici yok lan? Normalde şu rank maçını iki üç K iki K'ları görmemiz lazımdı. Neyse abi DLive'a gelin, boş verin TikTok'u. Biliyorsunuz hep DLive'da yayın açıyoruz. Ama var ya o Arabik kardeşimiz Damla'yı o kadar güzel vurdu ki eline koluna sağlık. Adam çıktı, pikledi.
Allah razı olsun.
Harbiden de yani kardeşimizin eline koluna sağlık.
Ya arkadaşını yaktım normalde.
Harbiden çok iyi oynadı. Yani böyle adama bak, M iki yüz yirmi dört yapmış. Bunun A V M'sini de biri çalmış.
yirmiye tamamla bari Fatih. Olur herhalde o.
Hani sen araba gidiyormuş lan.
Araba? İnternet gitti. Vurursun ha onu.
Ya chat kafamı karıştırmayın.
Hı.
Ne güzel vuracaktım bunun hepsini. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu adamları kadrajıma alamadım. Yoksa hepsi bir spreye bakıyordu diyeceğim de iki kişiymiş zaten. Tamam. Yine iyiliğimi patlattılar.
Ben sıkmadım sanki zaten bile.
Yok lan, mermi bile yoktu silahta. Chat okuyordum avel avel. Abi bana açılı lazım. Açılı, ben diyorum bu spreyler niye gitmiyor? Kanka mermiyi doldursana. Açılı tutamak yok mu?
Yok abi.
No.
Var ama bize yok. I can understand you. Fatih M iki dudu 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 yap.
Ya şu arabadan uzak dursana bir.
Yok yok.
<laughs> Biraz erken patlasaydı ölmüştün.
Bir şey olmaz.
Hadi gidelim.
Oğlum benim bu sekizimin hassasiyet ayarıyla kim oynadıysa ben de onun ayarlarıyla oynayacağım. Hayır yani kız arkadaşım falan da yok telefonun eline verip ayarlarımla oynasın.
Watch out!
Bu sekiz x'i kim? Bunun ayarı on iki.
Watch out!
Ne oluyor? Ne bahçe bu?
Abi benim internetim çok kötü ya. Süremem ben.
Baran İstanbul'da değil misin? Nesi kötü?
Ya yok yatmadı bizimkiler. İnterneti kullanıyorlar o yüzden.
He. O sahil tarafı dolu ha. Bir arabayla bir tur atsanıza bakayım. Bir kişi.
Kanki bu evlere geldiler sanki be. Öyle gördüm.
Ben bir tur atıyorum da. İnşallah mes çıkmaz.
Drop'a mı gittiler acaba? Fatih dikkat et ha.
Drop'un orada illa birileri vardır ya.
Buraya araba geldi çünkü.
Bilmiyorum. Ya göstere neden yok.
Sollu sollara bak ha, bu, biz buraya boşuna bakıyoruz. Ha, şu elli beş tarafları yok mu?
Bakıyorum.
Aa önümde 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 kalabalıklar.
E, ha, elli beş tarafları değil mi? Tamam.
Bana bak.
Tamam tamam tamam.
Neredesin? Bakıyorum.
elli beş yönünde bir yerde ama aynen öyle.
Enemies ahead!
Baran sakin ol şekerim, abin zınk yapacak şimdi. Baran arabayı al.
Abi be- em, internet gidiyor benim, bir dakika. Ne yapayım abi?
Baran.
Açalım mı bunlara? Bir tane bayım oynayın.
La arabayı al, arabayı al. Oynayamayız. Arabayı git sağlam al bak. Bir iki kişi zaten onlar.
Araba sağlamda buzun arkasında ya.
Lan bize doğru getir. Oraya doğru nasıl gidelim? Yan yana dur. Arkaya bak Fatih, sen arkadan yemeyelim. Bu adam Türk galiba kanka, bizi vurmak istemiyor. Türk o, Türk Türk sona kalacak, oynaşmak istemiyor. Ya da A V M'yi anladı, yine oynaşmak istemiyor.
Watch out!
Adam mı var? Aha var.
Araba al.
Atla atla. Yürüyerek mi geliyorsun? Okey.
Yok yok. Vurdum.
Oyna.
Bende. Adamına koşuyor bir H P. Bende vurma Baran.
Gel vur.
Sağ var, sağ var.
Önümde şu an.
ما هو داخل داخل اضرب، هيدخل من هنا، هيدخل من الباب.
Son bir içerideki bende.
İçeride son.
Habibi yallah lobi yallah yallah yallah.
يا هاكر يا ابن الوسخة، يا هاكر يا عاهر.
Yallah halla yallah yallah hacker hacker hacker.
Yallah abi.
Vallah billah hacker habibi. Yallah lobi yallah bot. Uy. Ulan Damla'nın intikamı online. Ama adamlar harbiden Damla'yı çok güzel vurmadılar mı arkadaşlar ya? Çok böyle taktikal oynadılar böyle. Yani ellerine kollarına sağlık, harbiden mükemmel oyunda vurdular diye düşünüyorum. Oh.
Ah bu Araplar.
Abi bunlar alana ölüyor da aynı alan dışındakiler. Bin gelecek birazdan.
Suya düştü galiba onlardan biri ya.
Daha önümüzde önümüzde. Helal o enayiler suya düştü mü çıkamadı.
Neredeler?
Buz atıyordu en son ama suya düştü galiba.
La buralarda buralarda
Ha, çıkmış bak, ikisi de orada.
Enemies ahead!
buralarda.
Aa önümde atıyor.
Fatih önünde ikisi de yatıyor yatıyor.
Lan terbiyesizlere bak.
Ah yirmi.
Uhu.
Tamam.
Güzel maç gibiydi ha.
Çok iyi.
Güzeldi bak gerçekten.